2 Rize 990. Transit,
Sormadın mı ne için
transit döndük. Röportajı
Kalabalık olsa daha güzel. Ben yazıyor, beni çağırır mısın sen?
He, çağıracağız.
Niye çıkıyor?
Hayır, Elazığ'da.
Pertekli.
Pertek.
Taksu köyü bizim köyümüz. Annem benim.
Pertek'in hangi köy teyze?
Ne?
Gitmiş misin?
Yok.
Küldemik köyü var.
Şuna gittim ben sadece.
Ne zaman burada buraya? Oraya neye gittin? Oraya bir şey. Gayet. Ondan sonra dediler her sene yapacağız da kimse de yapmadı, kimse de uğraşmadı. Aslında muhtarlardan dolayı oluyor bu da.
Köyümüzün son yapılan TÜİK'lere göre nüfusu en az olan köy kabul edilmiş. Tabii ki nedeni çalışma şartlarından dolayı, göçlerden dolayı köyümüz göç durumunun zorunluluğunda kaldı. Göç yapıldı. Mesela önceki yıllarda köyümüz kalabalıktı, cıvıl cıvıldı. Yani nüfusu çoktu. Malum yani bunlardan dolayı tabii ki üzgünüz. Köylerimiz bile harap olduğundan dolayı. Biz burada köyümüzü yani yaşatmaya çalışıyoruz. Şenlendirmeye çalışıyoruz. Benim buradan komşularıma, arkadaşlarıma köylerini harap etmesinler. Vatanlarını yani köylerini hiçe saymasınlar. Gelsinler, gitsinler, mesela imar etsinler en azından. Yani köylerimiz yani köylükten çıkmasın, harabı olmasın. Bizim amacımız bu. Şu anda 39 kişi olarak yani şey olmuş köyün nüfusu. Şu anda 9 kişi kalıyoruz. 5 benim, 4 tane başka bir arkadaşın nüfusu var. Tabii ki kıştan dolayı yazın bu nüfusumuz biraz daha çok oluyor. Yani 40-50 kişi oluyoruz burada. Güzel bir duygu değil. Niye diyeceksin? Çünkü ben 55 yaşındayım. Önceki mesela senelere gidiyorum, böyle bir eskiyi yad ediyorum diyorum, eskiyi hatırlayayım. Eskiyi hatırlıyorum. Yani çocuk sesi, bağırtı, çağırtı, horoz sesi, affedersin yani hayvan sesi, duramazdın. Şimdi işte görüyorsun kimse yok, bir tek benim bir de arkadaş işte. Yani tabii ki üzgünüz. Yani bundan dolayı inşallah da düzelir, iyi olur. Yaşatıyoruz geleneklerimizi, göreneklerimizi. İstiyoruz ki bizden sonrakiler de yaşatsın. Şimdi köyde çocuk yok. Okul var. Okula gidiyor, çocuk yok. Şimdi en küçük çocuk mesela köyde en genç 20 yaşında. İsterdim ki ben yani benim köyüm tabii 39 değil de 109 olsun ama malum nedenlerden dolayı, pandemiden, depremden dolayı köyümüz tabii göç durumunda kaldı. Ben buradan gidiyorum o arkadaşın yanına, işte ondan hasbihal, işte konuşuyor, şudur budur. Hayvanlardan uğraşıyoruz, yani günümüz bile geçiyor.
Köyümüz eskiden kalabalık bir köydü. Okulumuz vardı. Gençler evlenip şehre gidenler oldu. Şimdi köyde kalanlar yaşlılar, yazın geliyor, kışın göçüyorlar.
Kışın burada şartlar zor. Yaşlılar köyde duramıyorlar o yüzden. Evlerine gidiyorlar, şehirdeki evlerine. Ama yaz için gerçekten çok güzel. Şehirde hayat zor. 9 nüfusluk bir aileden oturuyoruz. Onlar da davarcılık, ahırcılıktan uğraşıyor. Biz de ahırcılıktan uğraşıyoruz. Sabah kalkıyoruz, ahırımıza gidiyoruz. İşimizi görüyoruz. Eşimle, komşumdan muhabbet, sohbet ediyoruz. Ama gerçekten burada köy hayatı çok güzel. Yazın mükemmel burası. Gerçekten çok güzel. Tatil için çok güzel bir yer. Herkesin köylerine gelmesini isterim. Kalabalık olsa daha güzel olurdu köyümüz.
Orada yağmur yağar. Ben size burada yakalasam adamı. Niye adam işitmedi?